Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Aslında ilk video böyle başlamak istemezdim ama maalesef böyle başlıyorum. Uzun zamandır kendimi çok kötü hissediyorum. Hiçbir iş yapmak istemiyorum, yorgunum. Hiçbir şeye yetişemiyorum, hiç kimseyi mutlu edemiyorum. Sonra düşündüm, böyle video izlerken ben de bir YouTube kanalı açayım dedim. Ve bunu düşünürken saat 1'di, şu anda saat 3.30 falan. Önce yatak odasından başlamak istedim. Eşimle oğlum bugün oturma odasında yatacaklar. Ben de yatak odasını bir toparlayıp Bismillah deyip bir video çekmeye başladım. Aslında bu size motivasyon olsun değil de, izleyenlere motivasyon olsun değil de bana motivasyon olsun diye. Yorumlarda biraz vicdanlı davranırsanız sevinirim. Kendimi kötü hissettiğim için, kendimi iyi hissetmek için bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü ben kendimi iyi hissetmezsem çevremdekilere de iyi olamam diye düşündüm. Bugün yatak odasını topluyorum. Umarım videoyu izlerken beğenirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim hepinize. Bu arada gece 1.30'da başladığım için temizlik yapmaya süpürmüyorum burada. Sadece toparlıyorum çünkü dağınık her yer. Ama tabii ki sabah süpüreceğim. Sadece şu an bir enerji geldi bana ve bunu değerlendirmek istedim. Umarım kaybetmem bu enerjiyi. Sizin de desteklerinizle. Bakalım. Genelde bu şekilde video çekenler izleyenlere bir şeyler katmak, bir şeyler öğretmek için çekiyorlar genelde ama ben tam aksine izleyenlerden bir şey öğrenmek için açtım bu kanalı. Onlarla arkadaş olup desteklerini hissetmek istiyorum çünkü hiç arkadaşım yok. Sürekli tek başımayım. Bir arkadaş arıyorum aslında. Hani mesela böyle video atanların altına yorum yazıyorlar. Olumlu ya da olumsuz. Bazen takip ediyorlar. Hani ben de öyle bir şey yapmak istiyorum. Bazen benim kafamın yetmediği yerlerde bana yardımcı olacak arkadaşlarım olsun istiyorum. Beni motive edecek. Bilmiyorum. Bunun için açtım bu kanalı. Umarım umduğum gibi olur. Herkes de oluyor mu bilmiyorum ama kendimi bu aralar çok gereksiz, çok yetersiz hissediyorum. Bir şey yapmak istiyorum ama o güç yok. Erteliyorum, erteliyorum, erteliyorum. Sonra işin içinden bir türlü çıkamıyorum. İyi bir şeyler yapmak istiyorum ama dediğim gibi hiç motivasyonum yok. Oğlumla ilgilenemiyorum, evle ilgilenemiyorum. Dükkanımız var. Bazen dükkana iniyorum. Eşime yardımcı oluyorum. Zaten oraya indiğim zaman tamamen evden kopuyorum.
Bir güç istiyorum ve sizden güç alacağıma inanıyorum. Her şeyi toparlayacağıma, her şeyi düzelteceğime gücüm tam. İnşallah bugün uyuyup uyandıktan sonra yarın çok başka bir ben olacağım. Defter aldım. Defter tutmaya başlayacağım. Bu deftere günlük yaptığım, yapmak istediğim her şeyi yazacağım. Video çekmeye başladım. Video çekeceğim. Bunun devamını getireceğim. Şu an çok aceleyle verilmiş bir karar. Hemen paylaşacağım, bilmiyorum. Sabah pişman olur muyum, olmaz mıyım? Ama paylaşacağım. Eğer gerçekten devam edebilirsem bana iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü hani birine karşı, birilerine karşı sorumlu olmak hani daha çok yaptırır ya. Mesela ben de size karşı sorumlu olup her gün video çekip, her gün video çekip de bu sefer kendimde iş yapmış olacağım. Kendim için bir şeyler yapmış olacağım. Bu arada sadece ev işini değil, kendi hayatımı da düzeltmek istiyorum. Çünkü en çok kendimle ilgilenmek istiyorum aslında. Bugün sınava girdim. Açık öğretim sınavına. Açık öğretimden sosyal hizmetleri okumaya başladım. Sınavlara hiç çalışmamıştım. Hep attım. Ders çalışmaya da başlayacağım. İnanıyorum ya, güzel şeyler olacağına inanıyorum. Yarın çok başka bir ben olarak uyanacağım. Belki ben de size enerji veririm o zaman. Her şey daha güzel olur. Hayatımda bazı şeyleri değiştirmek istiyorum. Büyümek istiyorum. Yani büyümek istiyorum dediğim tabii <laughs> 27 yaşıma girdim zaten ama nasıl desem, hani derler ya, en iyi versiyonumla tanışmak istiyorum. Ben artık en iyi versiyonumla tanışmak istiyorum. Verimli olduğum, günümü verimli geçirdiğim bir döneme girmek istiyorum. Çünkü zaman o kadar hızlı geçiyor ki bir bakıyorum pazartesi, bir bakıyorum cuma, bir bakıyorum diğer haftanın ortasına gelmişim. Hayatı kaçırmak istemiyorum. Zamanımın boş yere gitmesini istemiyorum. Bu yüzden kendime çeki düzen vermek istiyorum. Belki aranızda benim gibi olanlar da vardır. Yani benim gibi bir şeyleri iyileştirmeye, bir şeyleri düzeltmeye çalışan insanlar varsa onlarla tanışmayı, birbirimize ilham olmayı çok isterim gerçekten. Bu gece vakti bu videoyu çektim. Belki bazılarınız bana kızdı, kınadı. Niye bu kadar dağıldı? Neden bu şekilde bıraktın? Ama bazen oluyor. Eminim benim gibi insanlar vardır. Oluyor bazen. Ama toparlayacağız birlikte. İnşallah siz de bana destek olursanız çok mutlu olurum. Böyle abone gibi hiçbir derdim yok. Para kazanma gibi hiçbir derdim yok. Sadece bana iyi geleceğini hissettiğim için yapıyorum bunu. Umarım başarılı olurum. Umarım iyi gelir bana.
Videoyu seslendirmesini burada bitireceğim. Umarım beğenerek izlersiniz. Umarım bana tavsiyelerde bulunur ve bana katılırsınız. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.